Merhaba arkadaşlar, ben Eyyüp Bayka. Bildiğiniz gibi Bursa Kartalkaya'da büyük bir yangın faciası yaşandı ve bu yangında yetmişten fazla vatandaşımız hayatını kaybetti. Şimdi gerçekten orada büyük bir facia, büyük bir kayıp. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Ancak bu olaydan sonra e, büyük bir şok içerisine girdim. Ben şahsen kendi adıma söyleyeyim bunu. O otelin geceliği otuz sekiz bin T L olduğu söyleniyor. MyNet'ten öğrendim bunu. Şimdi otuz sekiz bin belki çok yüksek bir fiyat, belki diyebileceksiniz normalde bazı odalar otuz bin falan. Ee, yani gerçekten ben dehşete kapıldım. Neden diyeceksiniz? Bugün asgari ücret yirmi iki bin T L. yirmi iki bin T L ile geçinmeye çalışan insanlar var. Ve böyle bir havada gerçekten, e, kayak için kışın ortasında insanlar gidip bir otele geceliği otuz sekiz bin T L verebiliyorlar. Böyle bir bütçe ayırabiliyorlar. E, bu bana gerçekten, e, bazı şeyleri tekrar baştan gözden geçirmemiz gerektiğini ve bazı şeyleri baştan sorgulamamız gerektiği hakikatiyle yüzleştirdi. O yüzden, e, bu videoyu çekmeye karar verdim. Amacım oraya gidip hayatını kaybeden insanları rencide etmek değil. Kesinlikle yanlış anlamayın bunu. Türkiye'de zengin fakir arasındaki uçurum gerçekten inanılmaz bir hal aldı. Bunu hepimiz biliyorduk ama, e, bu denli dehşet verici bir şey olduğunu ben şahsen bilmiyordum. İlginç bir şekilde. Çünkü biz bugüne kadar belki çok fazla, e, böyle lüks tatillere gitmedik. İlla tatillere gittik, kamplara gittik, denize girdik. Ama, e, denize girdiğimizde en fazla biz sahilde, arabamızda, e, kendi imkanlarımızla bir plaj avlusuyla gidip denize girdikten sonra, e, tatilimizi yapıp geri dönüyorduk. Küçük bir bütçe ayırarak tatilinizi yapıp geri dönebiliyordunuz. Şimdi bir kış tatilinin, e, böyle inanılmaz bir rakam olması beni şaşırttı. Kaldı ki şimdi kış tatili yapıyorsanız, e, o karda kışta, e, bir jipe binmeniz lazım. Sonuçta Bolu merkezden de uzak. Ee, özel montlarınızın olması lazım. Kayak malzemelerinizin olması lazım. İnanılmaz ekipmanlar var. Ee, can güvenliğiniz için iyi ayakkabılar almanız lazım. Hem sizin hem eşinizin hem çocuklarınızın. Yani bunlar inanılmaz masraflar arkadaşlar. Ee, çok iyi bir botunuz, çok iyi bir montunuz. İlk başta kulağa böyle ya en fazla ne kadar olabilir ki diyorsunuz ama daha geçen Mehmet Ali Erbil bir A V M'de ya bir mont olmuş altmış bin lira diye sitem ediyordu.
E şimdi e, hadi altmış bin lira olmasın, diyelim ki gittiniz yirmi otuz bin T L'ye iyi bir mont aldınız. E, en azından yirmi bin liraya da güzel bir ayakkabı aldınız. Eşiniz, çocuklarınız, yani sırf oranın ekipman masrafı için çoluk çocuk iki yüz bin T L'ye yakın bir masraf gidecek. Ya onun dışında oraya gitmeniz, ulaşmanız, oradaki konaklamanız, yani hepsini hesapladığımız zaman gerçekten şöyle rahat bir iki yüz elli üç yüz bin T L gibi bir parayı gözden çıkarmanız lazım. Şöyle, e, bir haftaya yakın bir tatil için. Hadi bir hafta değil de diyelim ki dört gün yaptınız. Yine iki yüz bin T L üzeri bir harcama yapmanız lazım. Çünkü ekipmanlar yine olacak. Ve ben, e, buradan yola çıkarak böyle kafamda bazı hesaplamalar yaptım. Bakın asgari ücret yirmi iki bin T L. Yıllığa vurduğunuz zaman iki yüz elli bin T L bile yapmıyor. Anca yapıyor yani. E şimdi asgari ücretli bir çalışan yıllık bazda iki yüz elli bin T L'yi bile hiç yemeden içmeden hesapladığımız zaman iki yüz elli bin T L yıl, yılda eline geçen para iki yüz elli bin T L iken diğer yanda, e, bir insan gidip bir otele otuz sekiz bin T L geceliğine para ödeyebiliyor. Şimdi bunun neresi dehşet verici, ner-, neresi seni şaşırttı diyecek olursanız, bakın biz, e, Amerika'da yaşamıyoruz, İngiltere'de, İsviçre'de yaşamıyoruz. Yani gelişmekte olan bir ülkedeyiz. Elimizin altında Amazonlar yok, Nvidia gibi şirketler yok, Google gibi büyük şirketler yok. E şimdi böyle bir durumdayken, e, bizim insanlarımızın bu kadar yüksek meblağlarda para harcıyor olabilmeleri, bu tür şeylere, bu tür aktivitelere bu kadar büyük bütçeler ayırabiliyor olmaları, e, gerçekten insanların arasındaki o zengin fakir arasındaki uçurumun nedenli dehşet verici bir şekilde ayrıldığını gösteriyor. Belki de şu da olabilir. Hani şimdi asgari ücret yirmi iki bin T L ya, aslında asgari ücret olsun, normal maaşlı çalışanların maaşları olsun, belki de bunlar aslında çok düşük kaldı. Ama elimizde tabii doğru bir kıyaslama aracı olmadığı için gerçekten şu anda hiçbir şeyi doğru hesaplayamıyoruz. Ama benim yaptığım bir hesap var. Şöyle bir düşündüm kendi kendime. Bu tatile gidebilen bir insan, yani hiç olmazsa hiç olmazsa, e, bütün sahip olduğu mal varlığı en az yüz milyon T L değerindedir diye bir öngörüm var. Nereden çıkardım bu hesabı diyeceksin. Ya şimdi, e, üç dört günlük bir tatile, e, iki yüz bin liradan fazla bir bütçe ayırabiliyorsanız, e, sizin en az yirmi milyon T L'lik bir eviniz olması lazım kafadan.
E, onu aldınız diyelim, en az bir on milyon T L'lik olmasa bile bir beş milyon T L'lik bir arabanızın olması lazım. Yani diğer yandan bankada en az yirmi milyon T L gibi bir birikiminizin olması lazım. Farklı gayrimenkul yatırımlarınız da olabilir. Yani en az kafadan yüz milyon T L gibi bir varlığınızın olması lazım ki gidip böyle bir tatili, e, yapabilmeniz için bu kadar büyük bir mal varlığınızın olması gerekiyor. Şimdi ben kendi adıma konuşacak olursam benim elli milyon T L gibi bir varlığım olsa, hadi diyelim on milyonluk bir evim olsun, on milyonluk bir arabam olsun, on milyon gayrimenkul, yirmi milyon da nakit param olsun diyelim, atıyorum kafadan. Ben yine eşimle öyle bir tatile gitmek için iki yüz üç yüz bin T L ayırıp gideceğim bir tatile iki üç defa düşünürüm. Hatta belki bir şekilde onu başka bir yere tatile götürmeye onu ikna ederdim. Çünkü çok muazzam bir rakam. <laughs> Yani elli milyon T L'lik bir servetiniz olsa da, ki servet diyoruz ama artık, e, gerçekten servet mi değil mi o da tartışma konusu. Yani bugün bazı insanlara da dönüp sorduğunuz zaman artık elli milyon bir servet mi diye soruyorsunuz. Adam şöyle bir düşünüyor yani. Neye göre, kime göre servet? O yüzden de, e, arkadaşlar bu tatili yapan insanların mal varlıkları en azından yüz milyon T L'dir diye tahmin ediyorum. Burada benim amacım onları rencide etmek, aman bunlar niye zengin, zenginler düşmanımız demek değil. Yanlış anlamayın. Burada benim, e, aslında vurgulamak istediğim şey şu. Bu insanlar böyle bir tatile bu kadar para vermeleri anormal değil diyelim ki. Tamam, normal. Ama diğer yandan bir asgari ücretlinin yıllık maaşını geçiyorsa o zaman demek ki asgari ücret de çok düşük. Yani her şey geçtim, iki memur karı koca çalışıyorsa aylık geliri diyelim ki yüz bin T L'yi geçti. Yani aylık geliri yüz bin T L'yi geçen bir aile bile gidip böyle bir otele bütçe ayıramaz yani. E diğer yandan bakıyorsunuz insanlar yeşil pasaportu aldıklarında hemen soluğu yurt dışında alıyorlar. E neden? Avrupa Türkiye'ye göre çok çok ucuz kalıyor. Diğer ülkeler hakeza. Yani velhasıl benim burada söylemek istediğim nokta şu. E, bu yangın zengin ve fakir arasındaki uçurumu bir kez daha gözler önüne serdi. Ama başka bir konuda da sizleri uyarmak istiyorum. Özellikle çok büyük mal mülk sahibi insanların da artık e, şapkayı çıkarıp önüne koymasının vakti geldi diye düşünüyorum. Yani şu, şu an Türkiye'de özellikle cahil kesim, entelektüel olarak bilgi birikimi olmayan insanlar şunu söylüyor. Ya kardeşim zenginsen her türlü imkanın var. Zengine her yer cennet. Zenginsen paran varsa sıkıntın yok kardeşim.
E, algısı bence artık yıkılmalı ve yıkılmıştır. Yani bunun miladı da bu Bolu'daki yangındır. E, bundan önce yine sahte içki olaylarında vefat eden vatandaşlarımızdır. Ee, en önemli örneği de biliyorsunuz bir iş adamı e, bir tekel bayisinden aldığı içki yüzünden hayatını kaybetti. Demek ki Türkiye'de çok zengin de olsanız, çok varlıklı da olsanız öyle yırtamıyorsunuz olaylardan, bir şekilde siz de tehlike içerisinde olabiliyorsunuz. Yani biz maalesef Türkiye'de sürekli e, maddi kaygılardan dert yanıyoruz. Maddiyat her şeydir diyoruz ama e, demek ki bu olaylar zenginlerin başına da geliyorsa zengin varlıklı insanların başına, e, düşünün otelde e, fıskiye sisteminin olmadığını, yani o havadan su fışkırtarak yangını söndüren e, fıskiyelerin olmadığı, yangın merdiveninin olmadığını, çıkışı gösteren acil çıkış tabelalarının olmadığı söyleniyor. Böyle lüks bir otelde hiçbir önlem alınmamış. O zaman artık zenginler de tehlike altında, sadece fakirler değil. Ve madem böyle, o zaman bizim gerçekten bazı değişimlere ihtiyacımız var. Yani olaylara bakış açımızı değiştirmeliyiz. Zenginseniz de fakirseniz de Türkiye'de ciddi problemler olduğunu artık anlamamız gerekiyor ve buna göre bazı çözüm ve buna göre bazı çözüm yolları aramamız lazım. Maalesef ama e, eskiden zenginler gerçekten daha kaliteli, daha ahlaklı, daha ilkeli olurlardı. Ama günümüzdeki özellikle sonradan görme zenginler ya gidiyorlar sağda solda story atıyorlar. E, insanlara hava atıyorlar. Ama düşük gelir grubundaki insanlar için ne yapılabilir, ne yapılması lazım bununla hiç ilgilenmiyorlar uzaktan yakından. Ama kendilerine en ufak bir şey olduğu zaman ver yansın ediyorlar. E şimdi ben şunu da fark ettim. Bolu'daki yangınla ilgili çok fazla e, elit kesimden zengin insanlar olsun, meşhur insanlar olsun hep paylaşımlar yaptılar. Hatta bazıları e, Twitter'da sadece onaylı hesapların yorum yazabileceği şekilde paylaşımlar yaptı. E demek ki nedir? Yani zengin zengini kolluyor. Elit kesim elit kesimin e, acısına sadece dikkat çekiyor. Ama diğer yer ama diğer bir yandan şimdi tamam orada da çocuklar öldü. E, ne kadar zengin de olsalar, varlıklı da olsalar Allah rahmet eylesin. Ama bizim bu ülkede belki bir milyona yakın öğrencimiz okula yarı aç, yarı tok gidiyor. Eski elbiseler, eski ayakkabılar, aileleri bunlara maddi manevi imkan sağlayamıyorlar. Diğer yandan mesela bir kız çocuğumuz E, yani servis yok. Belki de servise para veremiyorlar, bilmiyorum artık. Sokakta köpeklerin saldırısına uğruyor. Başıboş köpeklerin saldırısı sonucu ya annesi diyor ki otopsi sonucunda bakıyorlarmış. Benim kızımı diri diri yediler diyor yani. Böyle bir iddia var. Yani bir kız çocuğuna köpekler saldırıyor ve diri diri etleri koparılıp yeniliyor. Bu çok dehşet verici bir şey. Yani fakir insanların da yaşadığı durum bu. Servislere para veremiyorlar ve çocukları bu şekilde can veriyor. Yani demek ki ben şunu söylemek istiyorum. Zengin olsun, fakir olsun sırt sırta vermemiz lazım. Yani bazı şeyleri düzeltmemiz lazım. Bu kadar alt tabakadaki insanları ezmenin size huzur getirmeyeceğini iyi bilin arkadaşlar. Yani zengin kesimin de bunu artık anlaması lazım. Varlıklı insanların da bunu anlaması lazım. Yani şu anda o otelde neden böyle bir durum yaşanmış? Denetimsizlik. Neden denetimsizlik olmuş? Çünkü belki birileri birine rüşvet vermiş. Görmezden gel, boş ver, mevzuatı es geç, kontrol etmeyelim. Ben seni göreyim, sen beni göreyim, rüşvet çözer bu olayı falan gibi yaklaşımlarda bulunmuşlardır. E, öyle olunca da tabii sonuç ne olacak? E, sonuç belli arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Demek ki ülkedeki yanlış düzeni, düzensizliği savunmanın bir anlamı yok ve siz ne kadar zengin olursanız olun, ne kadar varlıklı olursanız olun asla güvende değilsiniz bu durum karşısında. O yüzden e, zengin fakir demeden e, bütün seksen dört milyon bu ülkenin bütün evlatları bir araya gelip e, sorunlara bakış açımızı değiştirmeliyiz diyorum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanala abone sayımız artıyor. Siz de desteklerinizi esirgemeyin. Siz de abone olun, yorum yapın ve konuşmamı istediğiniz bir konu olursa yine bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.